Doping hafızayı açtım. Önümüzdeki bir saat boyunca buradaki videoyu izleyeceğim ve doping hafızanın şu basitliğini çok seviyorum. Hani aradığını çok kolayca bulabiliyorsun. Asla bunun için zaman harcamaya gerek yok. Bu yüzdeki soruları çözerek daha kolay ilerlerim diye düşündüm. Çünkü her konuyu bitirdikten sonra şöyle aşağıda gördüğünüz gibi soru kısmı var. Onları çözerek daha kolay anlarım diye düşündüm. Çünkü ben bu duyu organlarıyla hiç içli dışı değilim. Online derslerim bitince fizikteki kısmını da izlemeyi düşünüyorum. Evet, şimdi biyoloji tekrarımı neredeyse bitirdim ve fiziğe geçme kararı aldım. Fizikte önce doping hafızadan tekrar yapmayı düşünüyorum. Sonra da oradaki soruları önce bitiririm. Evet, az önce konu anlatımı bitirdim. Şimdi sorularını çözmeye gidiyorum.